Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde 24 villalık havuzlu, güvenlikli, lüks bir site içerisinde müstakil bahçeli, köşebaşı lüks 01 villamızın tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Tekrardan merhaba. Sitemizin giriş kapısından girdiğimizde sol tarafta tanıtacağımız villa bulunuyor. Burada her villanın kendine ait bahçe kullanım alanları ağaçlarla belirlenmiş, sınırları çizilmiş arkadaşlar. Her villaya ait yaklaşık 30 metrekare kadar bir bahçe kullanım alanı bulunuyor. Yine siz isterseniz çim çitle kendi alanınızı tamamen izole hale getirebilirsiniz. Önce sitenin iç kısmını bir gezelim, havuzu gezelim, ardından iç tanıtımla devam edeceğiz. Başta da söylediğim gibi 24 villalık lüks bir site içerisinde yer alıyor villamız. Köşe başı konumda. Birazcık peyzaj işçiliklerinin eksiklikleri kaldı. Bunlar giderilecek. Ardından tekrardan tanıtım videomuzu çekeceğiz. Burada iki tane çocuk havuzu bulunan, bir tane de yetişkin havuzu bulunan, burada yaşayacak kişi sayısına göre gayet yeterli geniş bir yüzme havuzumuz. Yine sağda da solda gördüğünüz gibi diğer villaların mimarisi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi villamıza geri dönelim. İç tanıtımla devam edelim. Bize ait olan alan bu duvarın devamındaki ağaçlardan başlıyor. Burada kendi bahçe alanımız. Buranın çimlendirilmesi yapılacak. Yine ön tarafta verandamız ve yan komşuyla aramızı ayıran duvar ve ağaçlar arkadaşlar. Dediğim gibi siz bu alanı isterseniz çim çitle biraz daha yükselterek kendi yaşam alanınızı daha izole hale getirebilirsiniz.
Giriş kapımızdan girdiğimizde bizi yaklaşık 30 metrekarelik gayet geniş kullanışlı kare bir salon karşılıyor. Giriş kapının sağ tarafında vestiyer alanımız, hemen onun sağında da kısmi ayrı mutfağımız bulunuyor. Yine merdiven altı lavabo olarak tasarlanmış. Mutfağımızdan başlayalım. Yaklaşık 15 metrekare dekoratif, güzel. Bu villada yaşayacak kişi sayısına göre gayet yeterli dolap gözleri bulunan şık bir mutfak alanımız var. Yine mutfak alanı size yetersiz gelirse ekstra dolap gözleri yaptırabileceğiniz alanımız mevcut. Yine aynı zamanda da mutfağımızdan yan bahçeye çıkış kapımız mevcut arkadaşlar. Mutfağımızın devamında az önce söylediğim gibi yaklaşık 30 metrekarelik gayet geniş, yine ön bahçeye çıkış kapısı bulunan şık bir salonumuz mevcut. Salonun hemen sağ tarafında merdiven altı lavabomuz bulunuyor. Alt katta kullanım alanı olarak salonumuz, mutfağımız ve merdiven altı lavabomuz mevcut. Salonun ön tarafında da yaklaşık 25 metrekarelik veranda alanımız bulunuyor. Siz isterseniz veranda alanının üst kısmını pergole ile kapatabilirsiniz. Ön tarafı başta da söylediğim gibi çim çitle ayırabilirsiniz arkadaşlar. Bu yaşam alanı sadece size ait, bu villa sahibine ait olacak. Çünkü her villanın kendine ait özel kullanım alanları belirlenmiş durumda. Villamız dubleks bir villa. Alt katta tek lavabomuz var. Üst katta biri ebeveyn banyo lavabosu olmak üzere 2 adet banyo lavabomuz bulunuyor. Birinci kata çıktığımızda sol tarafta iki yatak odamız, karşımızda bir yatak odamız, sağ tarafta da ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut. Sol taraftaki yatak odamızdan başlayalım. Burada 20 metrekarelik gayet geniş kullanışlı misafir yatak odası veya ebeveyn yatak odası olarak kullanabileceğiniz geniş şık bir yatak odamız mevcut. Hemen onun devamında 25 metrekarelik ebeveyn banyolu, kendine ait balkonu bulunan gayet geniş güzel bir ebeveyn yatak odamız mevcut.
Yine yatak odamızın da kendine ait balkonu bulunuyor arkadaşlar. Balkondan da manzaramız bu şekilde. Karşı tarafımız hazine arazisi. Buraya bir yapılaşma olmayacak. Manzaramız kapanmayacak. Didim'de merkezi konumdayız. İhtiyaç noktalarına yürüme mesafesindeyiz. Birinci katımızdaki son yatak odamız yine 20 metrekarelik genç odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz Fransız balkonlu gayet kullanışlı bir yatak odası olmuş. Yine bu yatak odamızdan da manzaramız bu şekilde. Birinci katımızın ortak kullanım banyo lavabosu. Yine burada yağmur başlığı kullanılmış. Çamaşır makinesi yeri de buraya yapılmış arkadaşlar. Gayet geniş bir dekoratif banyo olmuş. Arkadaşlar başta da söylediğimiz gibi villamız 24 villalık, havuzlu, güvenlikli, lüks bir site içerisinde yer alıyor. Burada her villanın kendine ait müstakil bahçe alanları, müstakil kullanım alanları mevcut. Villamız Didim Efeler Mahallesi'nde merkezi konumda bulunuyor. İnce işçilikleri ve peyzaj işçilikleri kaldı. Bunlar da tamamlandıktan sonra tekrardan buranın video çekimini yapacağız. Villamızın fiyatını açıklama bölümüne yazacağım. Yine fiyat değişikliği olursa oradan takip edebilirsiniz. Villamız ısı ve ses yalıtımlı, enerji kimlik belgesi mevcut, iskanı alındı. Krediye uygun elektrikli panjurları mevcut arkadaşlar. Videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan veya açıklama bölümündeki numaralardan bize ulaşıp sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yine açıklama bölümündeki linklerimizden de diğer ilanlarımızı inceleyebilir, size uygun ilanları takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.